Merhaba, serinin son listesiyle sizlerleyim. E, aşk dedik, Netflix dedik, yılbaşı biraz da aileyle zaman geçirmedir diye düşünerek bir de içinde o kadar buram buram aşk olmayan daha aile filmi diyebileceğimiz, aslında bazı aile filmi de değil. Aile filmi demeyelim ama aşk filmi de demeyelim. Öyle bir derleme yaptım. on tane diye yola çıktım. Bazısı iki üç kere çekilmiş filmler olunca ya da devam niteliğinde filmler olunca yine on taneyi aştı benim liste. bin dokuz yüz kırk altı yapımı bir klasikle başlıyorum. It's a Wonderful Life. Bu film listeme gireli yıllar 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 oluyor ama geçtiğimiz birkaç yıl içinde ancak izledim. Çünkü neden? Film siyah beyaz ve ben de çok biliyorum ya, yani siyah beyaz Amerikan klasikleri hani bana çok hitap etmez diye. Ama hem izlediğimde çok sevmiştim hem de bu seri için tazelediğimde yine insanı etkiledi. Çok gerçekçi mi? Bu dünyada karşılığı var mı böyle şeylerin? <laughs> Yok. Böyle şeyler ancak filmlerde olur. Ama yine de tam yılbaşı ruhu, tam bu bir yaş, bir yıl geride kalıp yeni bir yılı karşılarken kafasında bazı soru işaretleri olan insanlar için ideal bir film diyebilirim. yetmiş beş yıl önce çekilmiş George Bailey'nin hikayesi. Masalsı bir ya başka türlü olsaydı filmi aslında. Bizim George aşırı darlanıyor, farklı farklı sebeplerden intihara kalkışıyor ve bir melek ona yardıma yetişiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde her yılbaşı arifesinde yayınlandığı söyleniyor bu filmin, Noel arifesinde. Ve aslında gişede değil, televizyonda popülerliği yakaladığını okudum bir yerlerde. Film güzel mi? Güzel ama benim için sinir bozucu. Çünkü neden iyi biri olmak için bir şeylerden vazgeçiyoruz ki? Yani çok sinir bozucu. Siz aileniz için her şeyden vazgeçer miydiniz? Onlar mutlu olsun diye. Siz istediğinize değil de size var, size verilene tamah eder miydiniz? Bence etmemeliyiz ya. Yani hayaller var, ne bileyim. Kardeşi hayatını yaşarken abi bütün hayallerinden vazgeçiyor. Evin büyüğü olanlar bilirler bu hissi. Ee, ve bu bize böyle muhteşem bir işte sen bir tanesin, sen olmasaydın dünya böyle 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 olurdu diye veriliyor. Yani filmi izleyin tabii ki, öneriyorum ama biraz da gerçek tarafından bakmak lazım. bin dokuz yüz kırk yediden devam edelim. Başka bir Noel klasiği daha.
Ben bunun İngilizcesini söyleyemeyeceğim çünkü içinde sayı barındırıyor ve ben ne kadar, yani ne yaparsam yapayım otuz dörde otuz dört diye söyleyeceğim. O yüzden otuz dördüncü Caddedeki Mucize. İki farklı versiyonu var. Biri bin dokuz yüz kırk yedi, biri de bin dokuz yüz doksan dört yapımı. Ben önce doksan dört yapımını izledim. Sonra bin dokuz yüz kırk yedi yapımını izledim. Çünkü bilmiyordum böyle olduğunu. Birbirlerine benzerlikleri çok fazla fakat ayrıştığı noktalar da var. Önce iki bin dört, ne iki bin dört, bin dokuz yüz doksan dört yapımından bahsedeyim. Çünkü önce onu izledim. Gerçekten tam bir aile filmi. Noel Baba'nın varlığını ispat etme savaşı bu film. Ama öyle hani ben varım bilmem ne öyle bir savaş değil. Baya baya mahkemeye çıkmalı bir savaş. Noel Baba varlığını ispat etmeye çalışıyor. We Believe sloganını çok sevdim yani ben. Gerçekten bir kamuoyu oluşturma ne demek orada görüyoruz. doksan dört yapımındaki ufaklık kız çok tatlı. Biraz çok bilmiş. Zamanında ben bu filmi izlemişim ama unutmuştum açıkçası. Hiçbir şey hatırlamıyordum. Ee, şimdi bakınca yeniden anımsadım bazı şeyleri. Bir de sonra diğer yapımı da izleyince. Ee, bin dokuz yüz kırk yedi yapımı da yine siyah beyaz. Oradaki kız da bayağı bilmiş. Ufak değişiklikler var. kırk yedi yapımında psikolog varken doksan dört yapımında, e, rakip firma işin içine giriyor. Veya bugünü de gözler önüne seriyor diyebiliriz. Ailecek izleyebilirsiniz. Başka bir klasik bin dokuz yüz seksen üç yapımı A Christmas Story. Doğru mu söyledim? Evet, doğru söyledim. Küçük Ralphie'nin hikayesi ama nasıl tatlı yani, ben çocuklardan nefret ederim. <laughs> Ama buradaki çocukları yiyesim geldi. Aslında filmde neredeyse hemen hemen hiçbir şey olmuyor. Ama o aile, o işte heyecan, o çocuğun, e, kendini göstermeye, hediyesine ulaşma, var olmaya çalışma, hem abilik yapma hem de evin aslında küçük ilk oğlu olmasının verdiği bazı sorumluluklar, mahallede kendini ispat etmesi lazım. Aşırı tatlı, aşırı sıcak bir film. Ben çok sevdim. Daha yeni bu filmin devam filminin çıktığını öğrendim kurcalarken. Çok istedim yetiştireyim, çıksın, altyazısı çıksın ya da sanal ortamlara düşsün ama ben bulamadım. Belki yılbaşına kadar olur, belki seneye konuşuruz. Ee, büyümüş hallerini de göreceğiz. Ben çok heyecanlıyım. bin dokuz yüz doksan dört yapımı The Santa Claus.
Bir oyuncak firmasında çalışan ama tabii ki Noel Baba'ya inanmayan bir adamın bir anda kendisini Noel Baba görevinde bulmasının öyküsü. Hafif fantastik, masalsı güzel bir yapım. Çocuk baba ilişkilerini de ölçmesi tartması adına eğlenceli, ailenizle izleyebilirsiniz. İki tane devam filmini gördüm ama ben sanal ortamda bulamadım. Ee, belki bir tanesi sanki dublajlı mı vardı? Yani ben bulamadım. Siz bulabilirsiniz. Ee, The Santa Claus'un ikincisi ve üçüncüsü çekilmiş. Benim çok sevdiğim iki bin yapımı The Family Man. Nicolas Cage başrolde. Zamanından beri izledim, izlemişliğim var. Yine izlerim. Çok sevdiğim bir yapım. Çünkü e, alternatif hayatlar sunan hikayeleri seviyorum galiba. Bu filmde de başroldeki erkek bir yol seçiyor. İşte e, zengin oluyor. O zamanki sevgilisinden ayrılıyor. Gidiyor ve geri dönmüyor. Bambaşka bir yol çiziyor. Sonra bir gün bir şekilde bir Noel arifesinde öbür türlü bir hayatı seçseydi, yani o zamanki sevgilisinden ayrılmasaydı ne olurdu ona sunuluyor. Bu hayatı seviyor mu, sevmiyor mu, daha sonra onu mu tercih ediyor, diğerini mi tercih ediyor, eski haline mi dönüyor? Onu da artık izlersiniz. Ama ben çok seviyorum bu filmi. Ah, aynı It's a Wonderful Life'da söylediğim gibi, evet bu masalsı bir Noel filmi ama gerçekçi mi? Yani o hayat, ona sunulan hayat gerçekten diğer hayatından daha iyi mi? Onu seçseydi daha mı mutlu olacaktı? Mutluluk dediğimiz ne? Ee, bugünkü şu hayatımızdaki kriterleri e, biraz törpüleyebilirsek belki acaba daha mı mutlu olacağız? Bu yani altı üstü bir tane yılbaşı <laughs> filmi ama kafamda deli sorular. Ee, özellikle imrenmeyle ilgili bir yer vardı orada. Yani bize imrensinler istemez misin diyordu adam. Kadın da diyordu ki bize zaten imreniyorlar. Ama adamın imrenilecek şey algısıyla kadınınki bir olmadığı için adam imrenilecek bir hayat yaşadıklarının farkında bile değildi. İmrenilecek bir hayat mı tabii ki çocuk falan, o da ayrı bir tartışma konusu olsun. Ama öyle ya da böyle hayat her zaman için e, yaptığımız tercihlerden oluşuyor ve neyi seçersek seçelim, ikisinde de sonuçta artılar da var, eksiler de vardır her yolun. Aklımız hep seçemediğinde kalır. İşte bunun gibi filmler o seçemediğimiz yolun ne olacağını bize veriyor. Tuhaf tabii, insanı farklı düşünceler sarıyor. İzleyiniz efendim. Ve iki bin üç yapımı Bad Santa. Bu o kadar da aile filmi değil çünkü alkolik bir Noel babamız var. Yanında da siyah cüce bir elf. Bu ikisi organizasyon firmalarında, alışveriş merkezlerinde Noel arifesinde Noel Baba taklidiyle işte çocukları karşılamaya başlıyorlar ve Noel akşamı oradaki bütün hasılatı çalıp kayboluyorlar. yedi yılda yedi soygun. sekizinci de patlıyorlar tabii ki, hikaye bir yerden oluşması lazım. Bu hikayede Noel Baba'yla zenci ve cüce e, yancısının yakalanma hikayesi. Burada bir çocukla e, kalbi bir ilişki kurup aslında iyilik tarafını da fark etmeye başlıyor bizim kötü Noel Babamız. Ama aslında bu bir alkol, uyuşturucu ve sıkıntılı bir Noel Baba'ya. Bunu yalnız izleyin ya da arkadaş grubunuzla. Hele bunun ikinci filmi ki iki bin on altı yapımıdır. Berbat bir film. Yani kendiniz dahi izlemeyin. İzleyecekseniz de kendiniz izleyin. Tam bir iş olsun filmi. Sadece şey var, farklı münasebetler. <laughs> E, hiç başarılı değildi. Kötü. iki bin üç yapımı yine fena değil. Eğlencelik olabilir. iki bin dört yapımı bir film. Surviving Christmas. Ben Affleck oynuyor. Ben ilk defa duyuyorum. İlk defa izledim. Ee, aşk ayağı ağır basmayan bir yılbaşı filmi, bir Noel filmi. Peki aşk yoksa bu filmde ne var? Noel yalnız geçirilmemeli mantığıyla yola çıkıyor bu film ve e, biraz işkolik, biraz huysuz, biraz geçimsiz bir arkadaşımız olan Ben Affleck'in canlandırdığı karakter parayla o yılbaşı için çocukluğunun geçtiği evde bugün yaşayan aileyi kendine yılbaşını Noel'e geçirmek için tutar. Ama parayla ailecilik oynanır mı? Ben Affleck'in o aileye müdahaleleri, o ailenin Ben Affleck'e müdahaleleri ve sonunda e, Noel beraber mi geçirildi, yalnız mı geçirildi? İzlenebilir bir film, farklı bir bakış açısıyla e, Noel ruhuna yaklaşıyor diyebilirim. The Family Stone, iki bin beş yapımı bir Noel filmi. Bütün aile Noel'de buluşur ve olaylar gelişir. Kalabalık bir aile bir bayramda bir araya geldi, böyle düşünün. Hayal edebiliyorsunuz bence. Aynen öyle. Kaos, kan, gözyaşı ve hakaretler. Hazır Noel'deyiz, herkes de bir arada diyerek evin oğullarından biri kız arkadaşını ailesiyle tanıştırmak için eve getirir. Bütün aile bir arada bu arada. Hayal edin lütfen. Kızı o kadar sevmezler, o kadar sevmezler ve garibim yavrum kendini sevdirmek için o kadar çırpınır ki yani hiç yoktan manitanın ailesiyle tanıştırılma fobim oluştu. <laughs> Yani böyle bir gündemim yok ama korkunçtu. Yani gerçekten korkunç. Gerim gerim gerildim, kıza acıdım, oğlana kızdım. E, sonra olaylar çok bambaşka bir yerlere gitti ama kendini kabul ettirmeye çalışma, kendini kabul ettirme çabası gerçekten yorucu bir şey. Gerçekten.
A Christmas Tale iki bin sekiz yapımı bir Fransız filmi. Bir Fransız filmi hayal edin. Tabii ki Cannes Film Festivali'nden jüri özel ödülü mü? Festival özel ödülü var. altmış birinci Cannes Film Festivali'nden. İşte Fransız filmi iki buçuk saat. Yine kalabalık aileler, yine Noel'de bir araya gelmeler ve yine açılan defterler, sorulan hesaplar var. Bayramlarda ailelerin bir araya gelmesi iyi bir şey mi, kötü bir şey mi gerçekten? Bunu tartışmak lazım. Bu bir aile ama kopuk bir aile. Bir de Fransız bunlar. Herkes birbirine ismiyle hitap ediyor. Dolayısıyla kim kimin nesi anlamakta gerçekten zorlandım. Yani ananıza babanıza bari. Anne baba deyin arkadaşlar yani. Zaten ortalık kalabalık. Yani bir de isimlerle sesleniyorsunuz. Kim kimin nesi anlamakta zorlandım gerçekten. Bunların annelerine iyilik lazım. Noel'de bir araya geldiklerinde konu açılır. Belki de bunun için bir araya gelirler ve tartışmalar başlar, yüzleşmeler başlar. İnsan neden aile kurarı e, sorgulatan bir film bence. En azından ben sorguladım yani, kurgu tamam ama yani insan neden aile kurar sahi? Film için sıkıcı değil denmiş. Yani durağan, belki sıkıcılığı tartışılır, durağan iki buçuk saat ve ben şöyle bir şey aldım filmler, alamadım. Duyguları alamıyorum ya, kim neyi niye yapıyor, adam üzgün bir şey konuşuyor, sırıtıyor, yüzleşiyorlar, ciddi bir şey var, o sigara içiyor falan. Ben çok bir şey anlamadım. Boşuna değil festival ödüllü film. Yani berbat değil ama elzem de değil. Aklınızda bulunsun. Ve iki bin on beş yapımı bir filmle bitirelim. The Night Before. Üç arkadaşın gelenekselleşmiş Noel eğlencelerine son verme geceleri. Jübile yapacaklar. Toplandılar. Çünkü biri baba oluyor, biri işte sporcu olmuş. Sadece bir tanesi hala boşta. Sırf onun hatırına son bir gece yapalım, son bir Noel yapalım dediler ve buluştular. on yıldır bunu yapıyorlar ve bizim hala boşta olan arkadaşlarından vazgeçmeye çok da razı değil. Onlar için ot bulur, işte partiye bilet ayarlar, yeter ki o akşamı beraber geçirsinler. Kazaklarını getirir, her sene giydikleri ortak kazakları. O gece çok eğleneceklerdir. Valla bu bir uyuşturucu filmi. <laughs> Yani bomboş bir film. Bence sakın izlemeyin. Yani havaya giden bir, bir buçuk saat. Yani hiçbir şey olmuyor. Her zaman her bir şey olmak zorunda mı yani? Ama yani hiçbir şey olmuyor. Eğlence de yok. Saçma sapan oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya. Hiç gerek yok ama bu tarz filmleri sevmiyorum. Uyuşturucu, saçma sapan haller. Ama bir yandan da Ethan'a üzüldüm. Çünkü arkadaşlarından vazgeçememe durumunu anlıyorum. Etrafındaki herkes kendi yolunu çizip yalnız kaldığında e, Yani bu filmlerin hemen hemen hepsini tekrar izledim. Hatta hepsini tekrar izledim. Bazısını ilk kez izledim. Umarım bu listeler sizin için yönlendirici olur. Yılbaşında yalnız olanlara bir ses olur. Ailesiyle ya da kardeşiyle, kuzeniyle buluşacak olanlara, arkadaşlarıyla zaman geçecek olanlara bir çeşit olur. bin dokuz yüz kırklardan, otuzlardan bu seneye kadar getirdim galiba. Ee, o kadar çok Noel filmi izledim ki Noel'de ne yenir? Ağaç nereden alınır? Ağaç nasıl süslenir? Aileler bir araya gelirse ne olur? Hediyeler nasıl paketlenir, nasıl açılır? <laughs> Noel Baba'nın kucağına oturunca ondan ne istenir? Bu ruhu iyi işliyorlar, güzel işliyorlar. Bizim bayramlarımızın geçtiği bir filmimiz var mı? O bile tartışmalı, belki ben bilmiyorum ama böyle bir furya, böyle bir hikayeleştirme, böyle bir kültür oluşturmadığımız, sinemada böyle bir kültür, görünürlük oluşturmadığımız bir gerçek. Ben bu filmleri izlerken biraz o boyutuyla da baktım, içim acıdı. İyi seyirler, mutlu yıllar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. iki bin yirmi üç. Dile kolay.